Bilmezsek tabii var, bilmezsek. Pompalı da ne güzel ya.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp. Supply box is marked. Secure those locations.
Ahmet iniyorum aşağı görevi yapacağım. Sen burada kalırsın.
Tamam hacı. Tamam.
Belki öbür sandığı verir senin tarafa. Gemiye verdik.
A, para geldi, para geldi. Tamam, gerek kalma.
Supply box secure.
Sen sen al.
Gelirim sana, gelirim sana.
Gel bu, buradaki marketten al.
Tamam, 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 tamam.
Enemy U A V overhead.
Ben de çıkayım gemiye. Bir görev bitireyim.
One supply box remaining.
Abi para da.
Move to secure.
Aa, geldi Murat, adam geldi. Murat, Murat, Murat.
Gördüm onu. Aa, altta altta altta.
Loadout drops on the way.
Ahmet canı çok az, vurursun onu.
Öldü. Bir kişi daha var çatıda. Bir stack salladım. Sallayamayırım on üç saniye. Aldım drop hacı. Aa, attı bana Murat ya. Hacı burada, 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 burada.
You're the last one standing, soldier.
Bir peroid.
Survive until your squad can redeploy.
Self pasayı.
Fuck you, asshole.
He, duydum.
Stack. Stack. Aa, sağdan bir takım daha var. Sağda bir takım daha var. Oo.
Enemies are dropping into the area.
Havadan geldi.
Watch the skies.
Kesme, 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 kesme.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Right.
Ahmet kalabalık biraz.
Geldim hacı. Uuu. Hacı silahlarımı almam lazım. Murat koru beni de hacı.
Enemy U A V is online.
Bir strike sallayayım hacı ileri. Salladım. Gel çatıya çıkalım. Yavaş ol Murat. Self pasayı hacı.
Fuck you.
Nereye çıkıyorsun Murat? Arkanda.
Fuck you, asshole.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Havadan geldi bir kişi daha.
Fuck you, asshole.
Duydum onu ama.
Geliyorum gel.
Enemy dropping into the
Nereye indi o?
Bana geldi.
A O.
Kapıya bir yere indi. Geldi. Seri atlaydı. Güzel.
Tamam. Öteki hanede.
Ha burada. Sık sık güzel.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Vurdun mu ne? Ha burada.
I'll be back.
Target down.
Güzel.
Marking the rest of them.
Arkadaşını kaldırdı, arkadaşı indi. Buraya indi.
Marketten mi kaldırdın ya?
Aha.
Your squad made it to the safe zone.
Orada acı oraya kalabalık.
Yo, kaldırmadı gerçi. Nasıl oldu?
Gas is inbound.
Gel gel buraya gel.
Kaldırmadı. Gelin bir.
Gel buraya.
Fuck you, asshole.
Enemy U A V overhead.
Kapışma var.
Sağ bir kişi var, sağda bir kişi.
Aşağıda adam var.
Onu bırak, onu bırak.
Arkamıza adam bırakmayalım.
Bırak.
Gel gel arkamıza adam bırakmayalım ya.
Bakıyor, tepede, tepede, burada. Ha bu arada. Vur onu. Geliyor.
Fuck you, asshole.
Helal. Gel yukarı, yukarı gel.
Gelelim. Vallahi.
Kill alamadım Murat.
Alırsın ki.
Gel bakalım, gel gel gel. Ha burada iki kişi sol tarafta. Gir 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 gir.
Aa, hemen arkandayım. Hemen arkandayım.
Tamam. Çık üst kata. Bir en üstte mi? Nerede bu lan?
Burada.
Dur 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 neredesin sen?
Yo, üst katta.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Altına atladı. Güzel, sol daha burada bir de atladı altına. Alt, en alt kat.
Burada.
Kaçay kaçay.
Fuck you, asshole.
Ne tarafa kaçtı ya? Senden tarafa bak sen.
Tamam. Hiç kimseyi görmüyorum ki.
Gördüm. Burada.
Burayı patlattım.
Fuck you.
Burada.
Geliyor. Tamam. Oraya nasıl yüzde acı o kadar o yana?
Loadout drop headed your way.
Aa, adam geldi havadan.
Supply cache locations are offline.
Ha diş abi şeyi alacak burada.
Contract compromised. Enemy advanced U A V is active.
Ha burada.
Ee baga girdim.
Yedi.
Muhammed baga girdim.
Ha burada burada.
Onu öldür Muhammed.
Enemy airstrike in the area.
Üstüne altına hediye değil mi?
Ne yap ne et onu öldür.
Dur. Karşıdan bakıyor ha burada. Görmüyorum ki.
Fuck you, asshole.
Ha burada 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 burada. Gir gir gir. Bekle. Basacağım hani. Nerede lan?
Gidir onu önünde.
Fight fight
Nine left.
Çok iyi.
fight.
Keep the pressure on.
O zaman şöyle yapalım.
We've got ten squads active in the field.
Whore bitch autoloader.
Bana sıkıyor biri Murat. İki kişi kaç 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 kaç. İki kişi ya.
Down to stay sharp.
Bokumuz yedi. Bir defa dokunsam var ya. Bekle beni hacı. Ben sel şeye gidiyorum. Bakayım. O binada iki kişi var mı? Üç kişi var Murat ha burada.
Üç kişi mi? Ha burada.
Dört kişi, dört kişi.
Fuck you.
Orada değil.
Dört kişi ise
Arkanda, arkandaki
Your squad mate's back on station.
drop almam gerekiyor. Fakat drop'u nasıl alacağız?
Precision airstrike available.
Fuck you, asshole.
Koru beni Murat. Armor.
All.
Geldim hacı.
airstrike attım ama kimseye bir şey olmadı.
Yemedi, yemedi.
Ha burada ha, üst katta. Çıkalım oraya.
Tamam. Gel gel. Ha ben de adam ben deymiş lan Murat. Ben de diyorum hacı ses duymuştum diyorum.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Bas kendin.
Get hunting.
Basamayı.
Right.
Nasıl basacağım? Selfie mi var? Geldi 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 beni bırak. Kesinlikle beni bırak. Onu vur.
All squad mates are in the safe zone.
Hatta ben
You've got gas moving in.
öldüreyim mi kendimi ya?
Fuck you, asshole.
Bu nasıl bir kaçmaydı ya? Ananın amını sikeyim ya.
Ha burada hacı. Ha burada geldi bana, bana geldi yine. Bana geldi, bana geldi. Mayına oturdu.
Down oldu.
Oturdu mayına. Aa, bas o anne bas.
Enemy destroyed.
Dokun bana.
I'll be back.
Amına kodumun çocuğu seni.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Amına kodumun çocuğu seni.
Hani aç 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 aç.
Orospu çocuğu ya. Gel Mehmet buraya alalım.
Geldim hadi. Bir dakika.
U A V basmam lazım.
Bir dakika.
Bası geliyorum U A V'yi.
Ben daha bounty alayım. Niye alamayayım?
Right.
Kim geldi?
Your objective's simple.
Buradalar.
Nice night for a walk.
Eliminate all
Çat çatıda
Fuck you.
bounty targets.
çatıda.
Bekle hadi oyunu açıyorum.
Çatıda.
Buraya mı gidelim?
Aynı anda çıkalım mı iplan bile?
Olur. Gel sağ taraftalar. Bir kişi sıkaylara gel.
Gel.
Bekle. Bir, iki, çık. Çıktım. Nerede? Çatı gördüm.
Aşağıda la bu.
Ha bu solda solda ha burada ha burada.
Fuck you.
Lan Murat.
Orospu çocuğu ya.
Öldü wipe.
You're in the top five. Bring home the win.
Bunun çocuğu ya. Amına koyduğumun çocuğu. Drop yok
Yukarıdaki
Five squads
mu?
vurdu.
still operational in the A O.
Ya yukarıdan vurdu beni.
Alırım.
Drop'u alabilir miyim
We're
Safari set.
orada ben?
returning you to the front.
Tamam alayım safari set.
Earn this. Fire sale is active.
Al.
Buy station prices are adjusted.
Alamayırım. Parayı, para yetmeyecek. Al parayı. Murat.
Tamam ben aldım drop'umu geri.
Tamam.
Fuck you, asshole.
Self al. Gel bedava self al. Hatta sen parayı harcama bekle. Al. Attım.
Aldım selfie.
Attım yere ama.
Aldım oğlum ben. Bedavaydı. Bana da bedava.
iki yüz. Ha pardon pardon. Gel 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 gel.
Nereye gidelim? Ha böyle ileri doğru oynayalım bakayım.
Yukarıda adam var marketin orada.
All bounty targets are K I
Ha orada.
Bizim markette.
A. Well done.
Yok soldaki bak yukarıda.
Oraya boş ver. Onu, o işareti kaldır. Oraya boş ver. Orayla işimiz yok.
Get ready.
Ne yapalım?
Ahmet pusmamız lazım. Ha.
Resurgence window is about to
Gel markete.
Alalım.
close.
Markete gel. U A V'leri çakalım. Pusacağız.
Abi munition box alamayırım. Heh. Geliyorum hacı.
Dört takım kaldı oyunda. Yatarak oynayacağız. Sikerim öyle işi.
Tamam.
Yeter de.
Fuck you.
Evet, bana da kill ver ya.
Abuları vuralım. Kuledeler.
Al munition box.
Airstrike al.
Al munition box.
Airstrike al. Airstrike al. Adamlar kulede. Al airstrike'ı.
Bir dakika basamayırım.
Çıkacağız oraya şimdi.
Ha. Ace. Aldım ace stack sallıyorum.
Dur. Dur salama. Yukarı çıktı onlar.
Tamam.
Squad's in
Binaya girdi.
Bekle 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 bekle.
the safe zone.
Çok hızlı.
Binaya girdi. Şuraya çıktı.
Gas is closing in.
At oraya at.
Tamam.
At oraya. Büyük binanın çatısına at.
Salla sağda sağda içeri sağda sağ tarafında. Geliyor. Bir dakika. Çok kaç saniye? Atma yacı. Murat. Baka girdi hacı.
Airstrike nasıl baka giriyor amına koyayım.
Ya sokayım anasına ya. Sıfır saniye yazay. Sıfır mor çekti. Atmayın.
Fire sale's done.
Fuck you, asshole.
Prices are back to normal.
Ha. Baka girdi. Ananı. Ha pingini kaldır hacı. Ne yapalım?
Burada kapışıyorlar birbirleriyle.
Çıkalım. Çıkalım mı? Mayına oturdu biri.
Nerede kim aynı?
Adam mayınına. Ha burada birini vurduk. Bir tak
Muhammed ne işin var orada? Gitme gitme yanıma gel.
bir takım daha var.
Hostile U A V in the area.
Gitme oraya.
You're in the top three.
Kaldı iki takım gitme.
Bak işte o acı çalışmayı ya.
Don't let up now. Three squads left in the war zone. Stay alert.
Vurdum
Airstrike'ı atsan ne güzel.
Fuck you, asshole.
Oğlum adamın sniper'ı var. Hiçbir şey yapamam ben o buradan ya.
Al bunu.
Aha.
Resurgence has been deactivated.
Neyi alacağım?
Al bunu. Ha bunu al.
Ben
Game.
Al bunu işte.
kulenin tepesindeyim ben.
Bak.
Kulenin tepesindeyim.
Tam gireyim yanına tamam al. Tamam bekle bekle.
Supply crates have been restocked.
Restock.
Load up.
Yenilensin kutular. Dur hacı.
Fuck you.
Sıkarım ha güzel güzel.
Muhammed burada da var ha.
Abi.
İki takım orada kapışıyor şu an birbiriyle.
Bekle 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 bekle. Ben alt kat. Ben de geleyim üstüne. Koru beni.
Gel yanıma. Ha burada yere yatalım biz.
Aa.
Yat yere, yat yere. Gel yanıma.
Al bunu.
At airstrike'ı bak.
Ha bunu al bak çalışıyor mu?
Precision airstrike standing by.
Tamam elimizde dursun şimdi. Onlar birbirine girdiği anda atacağım onu. Sağlam girsinler birbirlerine. Yok sıkma sen, sen elleme, sen elleme. Onlar birbirine girsin. Bir şey harcama şimdi. Mermi bitiyor sonra.
A W P.
Ehe.
Aynen benim Olabilir.
Your squad made it to the safe zone.
Ulan kapatsın.
You're losing ground.
Birbirlerini yesinler onlar.
Move it.
Hiç elleme. Yat amına koyayım. Hep onlar mı yatacak? Az da biz yatalım.
Masken var senin masken yok.
Az olmasın maske alan vurmaya ki buraya.
Hatta ben drop şey yapsam var ya. Sistemim geldi.
Direkt bakaya bize. Direkt bize bakaya.
Hadi ne? Nerede bir adamlar?
Fuck you.
Ha parayı alsana. Ha bunu birazını bekle.
Her yarısına bak. Tamam.
üç bin mi? Neyse.
Tamam.
Kalsın senin. Hatta sen şunu al. Al bunu Murat.
Ne o?
Tamam.
Ne yapayım onu?
Tamam. Tamam dursun sen de dört bin beş yüz dolar. Şey basayım. Smoke. Ha burada burada burada. Ha bunu sık, sıkabiliyor musun?
Aa, airstrike bende halen daha şey.
Niye var?
Bende de şey dediğin gibi.
Bak diyelim sana atlamamız lazım biraz daha.
O zaman şimdiden atlayalım.
Sola mı atlayalım?
Yok aşağı direkt altına gel.
Değil mi? Atladım hacı. Armorum yok.
Armor mu yok?
Armorum bir tane var.
Ala bunları.
İki tane ver bana. İyi tamam.
Hava sahası dolu.
Çalışmayı da bu.
Yok. Ha buraya duralım. Ha buraya yat.
Get to the safe zone.
Sessiz. Hiç hareket etme.
Gas is inbound.
Kapışma yok. Ses yok. Bir şey yok. Anasını sikeyim ya.
Atlayacak.
Arkamızdan geliyor Muhammed.
Tamam. Öbür adam gözükmüyor.
Bende de gözükmüyor.
Lootlayalım o adamı.
Fuck you, asshole.
Halen adam ayırım airstrike'ı.
Yani o adam atlaması lazım. Orada adam.
Birisi bir takım aşağıda. Bir takım aşağıda.
Yukarıdan sıkay, yukarıdan sıkay. Sık onu. Bir. Ee, öyle kolu götüne. Öyle kolu götüne. Ha buradan.
Şu at bayım. Tamam şimdi. Muhammed öbürleri aşağıda, biz buradayız.
Ha burada, burada sanki. Murat, Murat. Atladı. Kaçıyor. Canı yok hadi. Güzel. Öbürü nerede?
Biri daha, öbürü yalaz kaldı.
Solda, solda.
Advise you head to the safe zone. You've got a lot of
Marketten adam kaldı mı?
Aşağıda, bunun altında. Buna, bize gelecek Muhammed, bize gelecek. Bakma gel yanıma.
Tamam.
Her türlü gelecek hacı. Airstrike hala atamayırım.
Nerede Murat? Görmüyor ki adamı.
Markete gitti arkadaşını kaldırma.
Fuck you, asshole.
Market kapandı amına koyayım. Nereye gidiyorsun sen? Burada.
Gördüm. Dur. Ha o tarafta mı?
He geliyor.
Kim bas?
Çıktı.
Geliyor.
Heh işte bu kadar.
Tamam tamam.
İşte bu kadar amına koyayım ya.
Bak korkarım ölmeyecek. Hani adam?
Yazamayırık ki yazamayırık ki. Aa kaldırdı kendini. Ama gelemeyecek ki.
Alırsın.
Bu alana dayanamaz amına koyayım.
O dayanır hacı. Bağışıklığı var bakarsın. Hani de adam oğlum?
Hileyse dayanır. Hileyse dayanır.
Adam nerede? Murat niye ölmedi?
Fuck you, asshole.
Muhammed çık.
Sitim masaya.
İplen yukarı çıkalım biz.
Geliyor. Oğlum. Nerede bu adam? Ha öldü.
Bilmem. Heh.
Oh
Mission
Çok
be.
accomplished. All targets eliminated.
saçmaydı ha. Yemin olsun bu kadar dayanamaz kimse amına koyayım.
Engin abim geldi. Engin abi.
Bekledi herhalde üstüne gidecek diye. Mal amına koyayım. Ne gelirim senin üstüne.
Alo.
Alo.
Ya niye gidecek şimdi?
İşte biz bunu aldık.
Allah razı o zaman geceyi şeyde kapatın bence ya.
<laughs>
Zirvede.
Tabii.
Kuats olsaydı Kuats oynardık da.
Trios yok. Trios Quad geliyor yanında fuzuli adamlar.
<sighs>
Muhammedciğim ben de asist diyor ama ne demek bu? Nasıl asist? Kaç asist? beş asist.
Sana nasıl asist bir dakika, sana asist demesi için hacı ilk başta benim ha, sen şunu demek senin beş tane asisti ben mi çaldım?
Ya. <laughs>